Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bayağıdır fotoğraf çekmiyordum. Çünkü biliyorsunuz bizim kuşlarımız zehirlenmişti. Ee, bayağı bir ölenler oldu söylemiştim. Ondan sonra da ölenler oldu arkadaşlar. Kuşlar yani almadığım ilaçlar ilaç kalmadı. Yani ilaçları şuraya çıkarsam dünyanın ilacı var. Çok şükür iyi ettik. Yalnız şu iki tanemiz şu iki tanemiz hasta. Onlar da ama iyileştiler. Önceden hiç yürüyemiyorlardı. Yani kuşlara eziyet ediyordu onlara. Şimdi çok şükür yem yemeye başladılar, iyileştiler. Çok şükür artık bundan sonra video çekmeye başlarız. Arkadaşlar şu öten var ya, ona çok üzülmüştüm yani. Yani kuş öldü dedim ya, öldü yani, gitti. Biliyorsunuz benim yavrum. Zaten hepsi benim yavrum da. Ondan sonra şu Nazlı'nın babası öldü. Nazlı'nın Nazlı'nın yavrusu bir bu kaldı arkadaşlar. Karabaş yavru kaldı. Bir de bu çapar kaldı. Bu eserli kaldı. Bir tane de beyazımız var. Bunların dört beş tane kardeşi öldü. Neyse bu da iyi. Çok şükür o da güzel. O da kendine geldi. Toparlıyorlar. İnşallah bir dahaki çekişimizde çok daha iyi olacaklar. Ondan sonra şu miskimiz kurtuldu ama eserli kaldı. Şu karabaşımız kurtuldu ama eserli kaldı. Uğur'un biliyorsunuz. O kadar hastalıkların içinde arkadaşlar iki tane de üç tane yavru büyüttük. Biri bu. Bu da kardeşi. Biri kara miski, biri sarı miski. İkisi de akbaş. Şunun, şu baskanın eşi öldü. Ona mavi eş bulduk. Şu yavrumuz büyüdü. Çok şükür arkadaşlar atlattık. Yine bundan buna da şükür. Nazımızla eşi yeni eşli mavi başlı erkeğimiz vardı biliyorsunuz. O da ondan eş aldı. Erkeği ölünce. Bu deli fişeğimiz de kardeşi. Onlara folluk koydum artık. Baktım çöp topluyorlar. Dedim bari yavrulasınlar. Gel. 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 Çok şükür arkadaşlar ya vallahi.
Bu da arkadaşlar şu deli fişeğin oğlu. Onu arkadaşlar uçuramıyoruz artık, uçmuyor. Yani uçmuyor dediğim dönmekten uçmuyor. Hafif bir havaya atsam pat diye yere düşüyor dönmekten. Yani kan mı ağır geldi, ne oldu anlamadım. Yani hafif bir kalkmasında bile kuş, yani sallabaş zannedersiniz kuşu. Paşam, benim deli oğlum. Arkadaşlar onun bir kardeşi de bu. Deli fişeğin yavrusu. İnşallah bu öyle olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlar kırgın ama çok şükür iyileştiler. İyi kötü. Buna da şükür. Gelin bakayım. Arkadaşlar bakın. Ben isimlerini göstermeyeceğim. Bunu aldık. Te, bu, bu ilacı aldık. Bu ilacı aldık. Bu ilacı aldık. Sirkeleri burada. Yani biten ilaçlar da var arkadaşlar. Yani bunların içinde biten ilaçlar da var. Ama arkadaşlar şu çok iyi geldi. Şu çok güzel geldi. Yani bundan kurtardık diyebilirim. Bu da e, yem takviyesi gibi bir şey. İshali misali kesiyor. Yeşil ishal falan onu kesiyor. Bu da iyi geldi. Kullanıyoruz. E, bu da kuşlarda kursak mantarı yaptı. Onun için çok güzel bir ilaç. Yani iki üç günde hemen geçiriyor. E biliyorsunuz kursak mantarı nasıl olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Kuş su içtikten sonra böyle arkadaşlar geriye doğru yatıyor. Kuyruğun üstüne doğru oturur gibi yatıyor. O kursak mantarı, ona çok dikkat edin. Bir de kuş, kusmaya başlıyor kuşlar. Yemyeşil. O zaman anlarsınız ki kursak mantarı. Gel. Gel oğlum. Gel. Al. Gel. Arkadaşlar çok şükür kuşlar yem yemeye falan başladı. Önce karışık marışık hiçbir şey yemiyorlardı arkadaşlar. Şimdi çok şükür kurtuldu kurtuldular ya. Onun bir şeyi vardı. Bir yani arkadaşlar kuşlar hasta olduğunuz zaman yani çatıya bile çıkasınız gelmiyor ya. Bakıyorsunuz ölmüş. Hele bir tane beyazım vardı. İki senedir öyle bir yavru bekliyordum. Gel geleceğini biliyordum da. Bekliyordum ama. Çok güzel bir yavru vardı arkadaşlar. Kuyruğu açık. on dört kuyruk. Beyaz. Çift karabaşlardan. O nasip olmadı. Onu kaybettik. En çok da ona üzüldüm zaten. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Şuna da çok üzülüyordum arkadaşlar. O da çok şükür kurtardı. Baskılardan çok öldü arkadaşlar. Nereden baksanız yani ondan fazla baskı öldü. Ondan sonra beyaz kuyruk dişimiz vardı, döneğimiz. Bunun annesi bilirsiniz. Ak kuyruk. O kızım öldü. Bunun bir kardeşi vardı Pal. O yavru öldü. Şimdi bunlardan iki tane, bir babası kaldı, bir kendi kaldı. İkisi de erkek. Bakalım onlarda ne yapacağız. Kızım. Ondan sonra bunun babası vardı, çapar erkek bilirsiniz. O öldü. Annesi öldü. Yani bayağı bir kuşumuz öldü arkadaşlar anlayacağınız. Beyazı şuna düşürdüm arkadaşlar. Bu kızımı da kurtardık ama bunda da eser kaldı. Bakalım inşallah ensesini çizeceğiz herhalde. Çizik atacağız. O zaman belki düzelir. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. İnşallah uçumlar başladığı zaman uçum videoları da atarız. Kuşlar yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Her hafta video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.